Ben kötü bir şey yapmak istemedim. Müge çok ısrar etti, yalvardı. O yüzden kıyamadım, dayanamadım. Ben sadece...
Senin Yaman'ın arabasında ne işin vardı Ayşe? Nereden geliyordunuz, nereye gidiyordunuz? Ya benim aklım almıyor. Senin Yaman'la nasıl bir bağın var Ayşe?
Ne bağı Ferit? Neyden bahsediyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Ben Müge'ye yetişmeye çalışıyordum. Sonra yolda gördüm onu. O da beni...
O da seni ne? Ne?
Sen beni ne sandın ya? Sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Ayşe ben neye inanayım ya? Ha? Ben neye inanayım? Gördüklerime mi inanayım, sana mı inanayım? Neye inanayım ben?
Ya ne gördün ne? Ne gördün? Söyler misin? Ne gördün?
Seni Yaman'ın arabasında gördüm. Birlikte bir yerden geliyordunuz. Ben sizi dip dibe gördüm Ayşe. Tamam. O zaman söyle. Müge'yi hastanede niye beklemedin? Hı? Neredeydin? Hı?
Beklemedim. Çünkü...
Çünkü ne? Ne?
Çünkü...
Çünkü ne? Ayşe ben sana güvenmiştim. Ben sana inanmıştım. Çünkü sen başkaydın. Farklıydın. Kimseye benzemiyordun. Ama yanılmışım.
Ferit. Ferit nereye gidiyorsun? Ferit! Gidemezsin. Ferit dedim.
Dur ya!
Ben de ne zaman arayacak diye bekliyordum. Bu iş fazla uzadı Baha. Fazla uzadı.
Senin Yaman'ın arabasında ne işin vardı Ayşe? Nereden geliyordunuz, nereye gidiyordunuz? Ya benim aklım almıyor. Müge'yi hastanede niye beklemedin? Hı? Neredeydin? Hı?
Beklemedim. Çünkü...
Ne?
Çünkü...
Çünkü ne?
Ferit! Ferit! Kaçamazsın. Konuşacağız.
Ya lütfen gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Var. Ya senin kardeşin dediğin adam beni yolda gördü, durdu, arabasına bindim. Ne var bunda anlamıyorum. Neden bu kadar büyük tepki veriyorsun? Müge'ye yetişmeye çalışıyordum diyorum, anlamıyor musun? Sen beni Yaman'dan mı kıskanıyorsun yoksa? O yüzden mi öfkelisin bana?
Ne kıskanacağım seni ya? Ne kıskanacağım seni? Bir de Yaman'dan kıskanacağım öyle mi? Git Yaman'la sabahlara kadar gez toz eğlen, keyfine bak. Umurumda değil.
Yani ben umurunda değilim öyle mi?
Değilsin.
Peki. Öyle olsun.
Yaman'dan mı kıskan? Kimse benim umurumda değil. Kimseyi istemiyorum. Beni yalnız bırakın yeter. Benim kimseye ihtiyacım...
Dokunmayın bana yeter. Dokunmayın ya bana. Dokunmayın.
Hande'nin seni aldattığı adam. Yaman'dı değil mi? Hande'yi öpen Yaman'dı. Kardeşim dediğin adamla aldattı. O yüzden sen bu kadar öfkelisin değil mi?
Yaptı. Yaptı.
O yüzden bu kadar acılısın. O arabaya bindiğim için o yüzden bu kadar öfkelendin bana değil mi? Ferit!
Kardeşim de o benim. Kardeşimdi. En çok ona güvenirdim. En çok ona inanırdım.
Herkes aynı değil. Herkes ihanet etmez sana. Ben etmem. O yarayı kapatacağız. Hayatında yepyeni bir sayfa açacağız. Güven bana. Ben sana asla ihanet etmeyeceğim Ferit. Asla.
Bir sıfır yenik başladım ben hayata. Bir sonbahar günü. Önce annem koptu dalından. Sarı bir yaprak gibi savrulup gitti hayatımızdan. Sonra babam. Sevdası olmadan yarımdı zaten. Bahar geçti, yaz geçti. Kışın soğuğu kemiklerimi işledi. Üşüdüm, acıktım, hastalandım. Ağladım. Ya hep ağlayacaktım ya da gülerek savaş açacaktım hayata. İnadına gülmeyi seçtim. Yaşamayı seçtim. Ama bir söz verdim kendime. Aşık olmayacaktım. Eğer aşık olmazsam, birine bağlanmazsam asla yarım kalmayacaktım. Kendimce yaşamanın çaresini bulmuştum. Ve bir gün o çıktı karşıma. Bana verdiğim bütün sözleri, ettiğim bütün yeminleri bozduran oyun arkadaşım. Baş etmeyi bilmediğim bir duygu serpti yüreğime. Korktum, kaçmak istedim. Ben kaçtıkça yüreğim ona döndü. Onu istedi. İnandım yüreğime, ona inandım. Belki de güvenmeyi özlemiştim. Birine teslim olmayı özlemiştim. Tekrar çocuk olmayı belki de. Aşk bu muydu? Aşk bu muydu? Bir olmak bu muydu? Ya bir gün yarım kalırsam, ya bir gün biterse? Değer miydi yaşamaya? Değerdi belki. Ne demek oluyor bu? Ne yapmaya çalışıyorsun sen söyle.
Ayşe Hanım, yok öyle geceleri başını yastığa koyup mışıl mışıl uyumak. Yok öyle rahat rahat uyumak. Ben uyuyamıyorum artık. Uyku bana haram oldu. Dağıldım ben, dağıldım. Bittim. Bitirdin beni Ayşe. Bana yaşattıklarının hesabını vermeden sana da uyku haram.
Ne diyorsun sen ya?
Kayboldum ben, kayboldum. Bitirdin sen Ferit'i. Ben de sana geldim. Ferit'i arıyorum. Belki sende bir Ferit kalmıştır ha. Var mı sende bir Ferit? Hadi bana bir şey söyle Ayşe. Bana bir şey anlat. Bana güç ver. Bana öyle bir şey söyle ki ben nefes alayım, kendime geleyim. Bütün dünya üzerime çökmüşken ayağa kalkayım. En azından insan içine çıkabilecek gücüm olsun.
Ben seni utandıracak, ben seni yok edecek hiçbir şey yapmadım. Bugün her şeyi anlattım sana. Artık söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı benim.
Ben şimdi kocan olarak dinlemeye geldim seni.
Ben sana ne söylersem söyleyeyim, sen inanmak istediğine inanıyorsun. Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok artık benim.
Ben sana inanmak istemiyor muyum sanıyorsun? Hı? Bak. Bak sen yanımdasın. Konuşuyorsun. Kalbim nasıl heyecanla atıyor. Ayşe, madem söyleyecek bir şeyin yok, bari bir yalan söyle be. Sen ne söylersen söyle. Mesela o fotoğraflardaki kız ben değilim de. Sen de. Tamam mı? Sen de. Ben seni o kadar çok seviyorum ki. Sen de ben inanırım. Ama bir şey söyle bana. Ya da boş ver söyleme.
Dokunma sakın bana, yaklaşma. Sakın.
Kocanım ya senin. Daha doğrusu avın. Sen de avcısın. Az kalsın avlıyordun beni be Ayşe.
Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin. Vay niye söylememişim ki ben sana? Ya yeter artık yeter. O fotoğraflara da inan Ferit, tamam mı? Onlar da gerçek. Ben iğrenç, çok kötü, aşağılık bir kadınım ya. Sen ne kadar vicdansız bir insansın ya. Ya Ferit lütfen git. Bak ne olur git artık. Seni görmek bana acı veriyor. Lütfen anla artık ya. Ya seni her gördüğümde o senin gözündeki iğrenç Ayşe'yi görüyorum. Onu hissediyorum kendimde. Onu lütfen artık bana bunu yaşatma istemiyorum ya. Lütfen git artık. Git, git, git.
Seni affedemiyorum.
Bana inanmayan birini neden seviyorum?
Aşk insanı aptallaştırıyor.
Neden bir başkasının gözlerine teslim oluyorum?
Niye hala öpmek istiyorum seni?
Sana o kadar kırgınım ki. Ama vazgeçemiyorum. Seni çok seviyorum.
Bak onu kıskandığını biliyorum. Ferit'i elinden alırım diye korkuyorsun. Ama biz sadece aşık çifte oynuyoruz. Yani nasıl olacak tabii bilmiyorum ama. Ben hiç aşık olmadım biliyor musun? Sana söz veriyorum. Hiçbir şekilde Ferit'le aranıza girmeyeceğim. Anlaştık mı? Al bakalım, bu da anlaşmanın ilk ödülü. Aferin sana. Seninle çok iyi anlaşacağız biliyorsun değil mi?
Niye çağırdın beni? Neymiş telefonda konuşamayacağımız kadar özel olan şey? Benim sizinle konuşacak bir şeyim kalmadı.
Anlat. O gün aslında orada neler olduğunu anlat Ferit'e hemen.
Sen niye anlatmıyorsun? İnanmıyor musun sana?
Yaman, benim sabrımı zorlama. Hemen anlat.
Ben göreceğimi gördüm.
Ferit bak ben bir şey yapmadım. Anlatacak sana. Kendi pisliğini kendin temizleyeceksin. Anlatacaksın her şeyi. O gün burada beni ahırda nasıl sıkıştırdığını, benim sana nasıl direndiğimi, istemediğimi, yalvardığımı hatta söyleyeceksin hepsini. Anladın mı? Anlatmak zorundasın. Enine anlatacak. Bekle. Her şeyi sen anlatacaksın.
Beni nasıl zorla öptüğünü anlatacak.
Ben kimseyi zorla öpmedim.
Yaman!
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Niye geldiysen buraya? Hande! Ne yapıyorsun sen? İndir şu silahı.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Hande.
Yaklaşma. Yaklaşma, hiçbir yere gitmiyorsun. Konuşacak o.
Tamam, indir şu silahı. Konuşacak. Tamam, lütfen.
Konuşacaksın.
Tamam vur beni vur.
Anlatacaksın her şeyi.
Kızım gel beni vur tamam.
Sus lan!
Yaman! Anlat!
Hande bana bak.
Bak kendimi öldüreceğim artık, dayanamıyorum.
Tamam konuşacak. İndir lütfen şu silahı.
Anlat, gerçeği anlat. Beni nasıl zorla öptüğünü anlat.
Tamam beni vur beni.
Yaman konuş!
Ya tamam beni vur.
Hande bana bak. Sakin ol lütfen.
Yaman! Yaman konuş bak, gerçekten vururum kendimi. Yaman konuş! Konuşacaksın, beni bu durumda bırakamazsınız.
Hande. Hadi.
Yaman!
Hande bana bak! Bana bak. Sakin ol. Hande. Bana bak.
Hep
Bana bak. İndir şu silahı. Hadi.
masumum ben.
Tamam. Hadi indir şu silahı. Sonra konuşalım. Hadi. Lütfen.
Tamam. Ben seni çok seviyorum.
Ferit ne gördüysen o.
Yaman!
Niye kaçıyorsun?
Otogara gidiyoruz.
Ayşe, Ayşe niye kaçıyorsun Ayşe? Çekil, çekil, çekil. Çekil abi, çekil. Allah.
Biraz yavaşlayabilir misiniz lütfen? Fazla hızlı gitmiyor muyuz?
Eyvah! Ne olmuş burada? Alo. Stadyum yolu üzerine bir ambulans gönderir misiniz? Acil. Trafik kazası meydana gelmiş. Lütfen çok acil. Teşekkürler, iyi akşamlar. Trafik kazası olmuş.
Ne olmuş ya?
Biz de şimdi geldik. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Tanıdık var mı?
Arkadaşlar bir şey gören oldu mu?
Ay yazık ya. İnşallah bir şey olmamıştır kimseye ya.
Söyledim, çok acil olduğunu belirttim.
Ayşe.
Ambulans erken gelse bari.
Ayşe çekil. Ayşe. Çekil, çekil, çekil. Ayşe.
Ferit.
Ay. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Sen bu arabada değil miydin?
<laughs> Taksideydim. Sonra çok hızlı gitti. <laughs> Uyardım adamı, söyledim. Yavaşla dedim. Yavaşlamadı, durmadı. Ben de inip başka bir arabaya bindim. Ama o arabada olabilirdim.
Tamam, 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 tamam.
Şu an...
Geçti, geçti. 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 Ben sana o kadar alıştım ki. Ben sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki. Hadi gel gidelim buradan. Var, var.
Günaydın.
Günaydın.
Ne kadar güzel bir kahvaltı hazırlamışsın böyle.
Sen daha güzelsin. Sen daha güzelsin. Uyurken, gülerken, kızarken, ağlarken bile güzelsin ya.
Sanki rüyada gibiyim. Hiç uyanmak istemiyorum.
Sana söz veriyorum. Bundan sonra her günümüz böyle rüya gibi geçecek. Canım karım benim. Sonra bu rüyamıza evlatlarımız da dahil olacak. Buralarda böyle koşturacaklar. Ben oğlanlarla şurada tek kale maç yapacağım.
<laughs> Hayır, hayır. Oğullarımla tek kale maçı ben yapacağım. Sen mangalla ilgilenirsin.
Öyle mi? Sen mi yapacaksın? Tamam. Sen nasıl istersen. Sen yeter ki benim yanımda ol. Ya ben hayatımda ilk defa kendimi bu kadar huzurlu hissediyorum. Senin yanındayken dünyanın derdi, tasası uçup gidiyor. Bir tek bu mis kokun kalıyor. İyi ki varsın.
Ben de senin yanındayken çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Canım sevgilim benim.
Ben de. Ben de seni çok seviyorum.
O zaman ben duş almaya gidiyorum. Sonra üstümü değiştiririm, gelirim.
Ama hemen al bak sofra hazır.
Tamam.
Hadi.
Bakma. Kalp Yarası A T V'de.